yirmili yaşlarını henüz bitirmekte olan yakışıklı, şeytan tüylü, popüler bir sosyal medya fenomenini canlandırmaya hazırlanan yetenekli oyuncu Cengiz Orhonlu, O Kız dizisinde Ozan karakterine hayat verecek. Kanal D'de yayınlanacak. Yapımını Content House, yönetmenliğini Özlem Günhan'ın üstlendiği dizinin senaryosunu ise Sırma Yanık kaleme alıyor. Dizinin oyuncu kadrosunda, Erkan Petekkaya, Kadir, Sezin Akbaşoğulları, Site, Cengiz Orhonlu, Ozan, Dilin Döğer, Zeynep Macit Kopur, İsmail, Asiye Dinçsoy, Türkan, Orhan Kılıç, Fevzi, Ayten Uncuoğlu, Fatma, Münire Apaydın, Nimet Ilgın Çakır, Mine, Melih Selçuk, Salih, Ece Efe, İpek Göktuğ Yıldırım, Mustafa, Cem Kurtoğlu, Arkın, Deniz Bakacak, Seda, Mustafa Konak, Yusuf, Nehir Gökdemir, Esma, Zeynep Sönmez, Seher, rol alıyor. O Kız yeni sezonda Kanal D'de, O Kız'ın duygu yüklü tanıtımı izleyiciden tam not aldı.